Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklarla kurban kavramına hani alıştığımızdan biraz daha farklı bir yerden bakacağız.
Evet, genelde bir ritüel olarak düşünüyoruz ama bu metinler e, işin daha derin, kişisel bir yönü olduğunu söylüyor.
Aynen, bir manevi dönüşüm tarafı. Amacımız da bu içsel anlamı biraz deşmek aslında.
O zaman başlayalım. Bu kurban kelimesinin kökeninden İbrahim Peygamber'in deneyimine, oradan da günümüze bir bakalım.
Evet, bakalım neler çıkacak. İlk olarak şu kelimenin kökeni meselesi var. İbranice lekaref.
Evet, lekarev yani yaklaşmak.
Yani kurban etmek deyince akla ilk gelen şeyden çok farklı. Sanki bir şeyi feda etmek değil de bir şeye, yaradana yaklaşmak gibi.
Kesinlikle. Kaynaklarda bunu vurguluyor zaten. Bu fiziksel bir eylemden çok. Kişinin Yaradan'a yaklaşmak için kendi o e, egoist doğasından.
O hep bana diyen tarafımızdan mı?
Hı hı. Aynen. O alma arzusundan ya da metinlerin tabiriyle hayvansallıktan vazgeçmesi, onu kontrol altına alması.
Yani onu yaradan yolunda kullanması, öyle mi?
Evet, onu Yaradan'a yöneltmesi. Bu Hac suresindeki ayetle de çok uyumlu aslında.
Hangi ayet?
Ha, onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşacaktır.
İşte kilit kelime takva.
Kaynaklar bu takvayla Kabala'daki İrat Haşem arasında bir bağ kuruyor sanırım. Yaradan korkusuydu.
Evet, İrat Haşem.
Ama buradaki korku hani cezadan korkmak gibi değil. Daha çok Yaradan'ın sevgisine, o yüceliğe layıkıyla karşılık verememe endişesi.
Anladım, derin bir saygı yani, bir sorumluluk hissi.
Tam olarak. Yani eylemin şeklinden çok arkasındaki niyet, o içsel bağlantı çabası öne çıkıyor.
Peki bu niyet meselesi İbrahim Peygamber'in o bilinen sınavında nasıl işliyor? Hani eylem yarım kalıyor ya sonunda.
Evet, kaynaklara göre tam da bu yüzden yarım kalıyor. Çünkü niyetin ve o itaatin içtenliği yeterli görülüyor.
Yani kabalistik bakış açısıyla o egoist arzuyu fark edip Yaradan için ondan vazgeçme kararı almak, manevi olarak o kurban eylemini gerçekleştirmek gibi mi?
Aynen öyle. Eylemin kendisinden daha önemli hale geliyor manevi düzlemde.
Peki ya İshak ve İsmail? Bu isimlerin de sembolik anlamları var mı kaynaklarda?
Olmaz mı? Hem de oldukça katmanlı. Kaynaklar genelde İshak'ı kişinin ıslah edebileceği, dönüştürebileceği alma arzusunu temsil ederken görüyor. Kabala'daki sol çizgi dedikleri şey.
Hmm, İsmail peki?
İsmail ise daha çok ıslahı zor veya mümkün görülmeyen, e, körü körüne bir inanç ya da kontrolden çıkmış bir arzu gibi yorumlanıyor. Sağ çizginin kötü eğilimi tabiri de kullanılıyor bazen. Bu yüzden farklı bir yola yönlendiriliyor sembolik olarak.
Anladım. Peki İshak'ın yerine koç kurban edilmesi, onun anlamı ne?
İşte orası çok kritik. Koç genelde o ham, güçlü alma arzusunu, içgüdüyü simgeliyor. Onun kurban edilmesi bir yandan yargının merhametle dengelenmesi, diğer yandan da o güçlü alma arzusunun
Alma niyetine dönüştürülmesi mi? Yaradana yönelmesi.
alma gücünü ihsan etme niyetiyle kullanma hali.
Bu deneyimde hem bir korku ya da saygı, İrat Haşem, hem de bir sevgi, yakınlaşma. Bunlar nasıl bir arada işliyor?
Kaynaklar bunu bir süreç olarak anlatıyor genelde. İlk adımda Yaradan'a duyulan o derin saygıdan, sevgiden kaynaklanan korku, yani arzuyu yanlış kullanma endişesiyle onu kontrol altına alma var. Kurban etme dediğimiz şey bu aslında. Sonraki aşamada ise kontrol altına alınan bu arzuyu artık Yaradan'a veya başkalarına ihsan etme, yani verme amacıyla kullanma geliyor. Bu da işin sevgi boyutu.
Yani önce kontrol, sonra sevgiyle kullanma. Bu denge mi orta çizgiyi oluşturuyor?
Aynen öyle. Kişinin kendi manevi dengesini, kendi yolunu inşa etmesi bu. Tamamen kişisel bir süreç.
Anlıyorum. Peki bu içsel kurban pratiğini, yani egoyu kontrol edip verme niyetine çevirmeye günümüze nasıl uyarlayabiliriz? Kaynaklarda dost sevgisi, kendini feshetmek gibi ifadeler geçiyor. Ne demek bu pratikte?
İşte modern uygulama alanı tam da burası. Kendini feshetmek, yani iptal etmek, kendi benliğini, o sürekli ben, ben diyen tarafını, egoist isteklerini bilinçli olarak geri plana çekmek demek.
Nerede yapacağız bunu?
İşte orada dost sevgisi, yani topluluk, diğer insanlar devreye giriyor. Başkalarının iyiliği için, onların ihtiyacı için kendi isteklerinden, hatta bazen kendi doğrularından feragat edebilmek.
Yani basit bir örnekle arkadaşının bir derdi varsa kendi keyfinden ödün verip ona destek olmak gibi mi?
Çok güzel bir örnek, aynen öyle. Kaynaklara göre başkalarına bu şekilde ihsan etmek, Yaradan'a ihsan etmenin bir provası, bir ön hazırlığı gibi.
Anladım. Amaç o sürekli alma odaklı hayvan seviyesinden verme odaklı insan yani adam seviyesine yükselmek o zaman.
Kesinlikle karşılıklı sorumluluk bilinciyle, verme eylemiyle bu dönüşümü yaşamak. Gerçek kurban, içimizdeki o hayvani bencilliği dönüştürme çabası aslında.
O zaman özetlersek bu kaynaklar kurbanı Yaradan'la ve birbirimizle daha sağlam bir bağ kurmak için kendi egoist doğamızdan vazgeçip verme ve sevgi niteliğini geliştirme süreci olarak görüyor.
Evet, yani sadece belirli günlere ait bir ritüelden öte, e, sürekli devam eden bir içsel çalışma, bir yaşam biçimi adeta.
Çok farklı bir bakış açısı gerçekten.
Ve size şöyle bir düşünce bırakalım o zaman. Bu içsel kurban anlayışını, yani kendi alma arzunuzu, kendi isteklerinizi başkalarının iyiliği için, onlara destek olmak için bilinçli olarak geri plana çekmeyi günlük ilişkilerinize nasıl yansıtabilirsiniz?
Hmm, bu bakış açısı acaba çevremizdeki insanlarla kurduğumuz bağları, o sorumluluk hissini nasıl değiştirirdi? Üzerine düşünmeye değer.